Final serisi özel programına herkes hoş geldi. Olmadı değil mi giriş?
Oldu olmuştu.
Hayır. Final serisi özel programına hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Yanımda Ender ve Can Karadeniz var. Kamerada Taşkın Taşkıran, emeklerinden dolayı en başında sana çok teşekkür ediyoruz. Bütün kahrımızı bütün sezon boyunca çektin. Final serisine kadar geldik. Evet Can, takımın bugüne kadarki performansını nasıl değerlendiriyorsun? Ender, eklemek istediğin bir şey var soruya, senden de alalım.
Soru yok mu şu an?
Hayır, yok.
Valla e, helal olsun diyorum öncelikle. Çok mutluyum finale geldiğimiz için. E, çok değerli bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum buraya gelerek. Yani sizlerin bu başarıyı elde ettiğinizi düşünüyorum. E, sizlerle gurur duyuyorum açıkçası. Çünkü bu kadar e, büyük bütçelerle buralara gelen takımlar vardı Türkiye Ligi'nde. Aynı zamanda sakatlıklar ama hem sen hem de Ender abi e, bu eksiklikleri hiç aratmadınız takımın diğer e, bireyleri gibi.
Aşağı.
Ben de <laughs> ben de o yüzden büyük mutluluk yaşıyorum bu sezonla final serisiyle ilgili.
Beklemiyordum. Ben
Ha?
Yani dedi, şunu diyorsun, yani siz sakatlıklar, şanssızlıklar olunca bu takım finale kalamaz diye düşünüyordun ama takım finale kalınca da işte Ender abi, Cenk sen falan filan öyle idare ettiniz, geldiniz bugüne kadar diyorsun.
ben bunu beklemiyordum.
Doğru mu?
Böyle düşünmüyorum. Ee, Ender abi böyle düşündüğümü e, sen zannediyor musun?
Öyle söylediler.
Stüdyodan.
<laughs> İnanıyorsun yani buna.
Evet.
İnanıyorsun.
Evet. Evet. Şimdi aldığımız bir habere göre Can Karadeniz <laughs>
Kovuldun mu?
Can Karadeniz'in ilişkisi kesildi. İlişkisi kesilmiş şu anda.
Can
Şaka mı bu?
Evet.
geçmiş olsun o zaman, artık yapacak bir şey yok.
Bana bir iş bulur musunuz? <laughs> Tabii ki de. Tabii ki. Ya Ender abi! Ya Ender abi nereye ya?